Herkese merhaba değerli izleyicilerimiz. Canım Annem dizisine hoş geldiniz. Meleğin aşağı düşmesi ve yaralanmasından dolayı Nazlı gerçekten çok üzüldü. Çünkü Nazlı bu olaydan kendini sorumlu tutuyor. Melek ise şu anda konağa yerleşti. Çünkü Nazlı bu durumdan kendini sorumlu tuttuğu için Meleğe iyileşene kadar kendisinin bakmasını istedi. Melek ise şu anda iyidir fakat bir süre boyunca ayaklarını kullanamayacak. Buna rağmen bunu fırsat bilip oyunlarına ve kötülüklerine devam edecektir. Asude ile Murat ise şu anda gerçekten Melek'in konağa yerleşmesinden dolayı çok rahatsız durumdadırlar. Asude Melek'in ne kadar kötü biri olduğunu ve oyunlarına asla son vermeyeceğini bildiği için Nazlı'yı yalnız bırakmayacak ve onu koruyacaktır. Tabii ki Melek'in oyunlarının bitmediği uzun sürmeyecek ve kötülükleri tekrar ortaya çıkacaktır. Öbür taraftan Levent Ela'yı şu anda yanında tutuyor ve bırakmaya da pek niyetli değildir. Tehditlerine ise devam ediyor. Furkan ise artık Levent'in Ela'yı kaçırdığından dolayı şüphelenmektedir ve şu anda Levent'i arıyor ve onu bulmaya çalışacaktır. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.